yirmi iki Aralık'ta Girne'ye vuran şiddetli fırtına özellikle Girne Antik Liman'da büyük yaralar açtı. Fırtınanın etkisiyle kabaran dalgalar mendireği aşınca birçok bölgede yıkım ve aşınma meydana geldi. Fırtınanın üzerinden yirmi günden fazla süre geçmesine rağmen limanda henüz bir iyileştirme ise yapılmadı. Fırtına günü denizin dibini boylayan bir tekne hala olduğu yerde duruyor. Fırtına mendireğin asfaltında da büyük yıkımlara neden oldu. Mendirek üzerindeki elektrik direkleri de fırtınanın etkisiyle yerlerinden çıktı. Kimi direkse olduğu yerde eğilip bükülerek kullanılamaz hale geldi.
Görmüş olduğunuz gibi kordon boyunda bulunan sokak lambaları halen tamir edilmemiş durumda ve e, direklerin içerisinden çıkan elektrik kabloları tehlike saçıyor.
Bölgedeki kirlilik de had safhada, denizin içerisi adeta çöplüğe dönmüş durumda. Öte yandan mendireğin ucunda bulunan ve azgın dalgalara dayanamayan fener de hatırlanacağı üzere yirmi iki Aralık tarihinde yıkılmıştı. Yıkılan fenerse yerinden kaldırıldı ancak henüz yeni fener bölgeye dikilmedi.